Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin yüz yirmi ikinci bölümünde Orijinal Matematik Yayınları Geometri Soru Bankası'ndan bir katı cisim sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Özgür'ün elinde şekil birdeki dikdörtgenler prizması şeklindeki parçalardan ikişer adet vardır. Özgür bu prizmaları kullanarak şekil ikideki cismi oluşturmuştur. Buna göre şekil ikide oluşan cismin tüm yüzey alanı kaç santimetre karedir diye sormuş. Şimdi prizmaların ayrıtlarını alttaki şekle aktarırsam sarı prizmanın e, yüksekliği beş, uzun ayrıtı on beş olmuş. Kısa ayrıtı gördüğünüz gibi iki olduğu için şuraya iki kalmış oluyor. Aynı şekilde buralarda iki oldu. Şu kısımlarda gördüğünüz gibi iki olur. Daha sonra mavi prizmanın ayrıtlarına da bakarsak uzun ayrıtı yirmi. O yüzden buralar yirmi oluyor. Aynı şekilde burası yirmi. Burası yirmi. Aynı şekilde buralar yirmi olmuş oluyor. Bunları da belirledik. Daha sonra devam edersem e, bu prizmanın, yani mavi prizmanın da yüksekliği beştir. Diğer ayrıtı da küçük ayrıtı da ikidir. O yüzden burası da iki. Aynı şekilde buralar iki, burası iki, burası da ikidir. E, buradaki sarı prizmanın uzun ayrıtı on beş olduğu için şu kısma gördüğünüz gibi iki, iki daha dört, geriye ne kalmış oluyor? on beşten dört çıkarırsam şu kısma on bir. Bunun yüksekliği de zaten beş olarak gelmiş oluyor. Şimdi bu yüzeyleri tek tek belirleyip alanları bulmaya çalışacağız. Şimdi dikkat ederseniz şuradaki ön yüzün aynısı simetrik olarak arka yüzde var. Yani şu tarafta var. O yüzden bu kırmızı alanlar, şöyle kırmızı renkle gösterirsem, kırmızı ile gösterdiğim alanlardan iki yüzey var. E bu yüzeyin alanı beş çarpı on beşten gördüğünüz gibi yetmiş beştir. yetmiş beşlik alanlardan da iki tane var. Yani yetmiş beş çarpı ikiden kırmızı ile gösterdiğimiz alanlar yüz elli olmuş oluyor. Daha sonra devam edersek, e, örneğin buradaki yan yüzeyin aynısı arka tarafta var. Onu bulabiliriz. Toplam olarak da bulabiliriz ya da tek tek de bulabiliriz. Ama ben komple bulacağım. Şimdi buradaki yandaki oluşan bu dikdörtgenler prizması, dikdörtgenin daha doğrusu alanını komple bulalım. Hatta şöyle gösterelim. Şurayı komple tarıyorum. Burayı komple taradığımda buradaki e, sağ yüz ne olmuş oluyor? yirmi dört çarpı beşten toplamda yüz yirmi geliyor. yüz yirmi de burada olur. iki tane olduğu için. Yani bu mor kısımlardan da ön sağ ve sol olmak üzere iki tane yüzey var. O yüzden o da ne olmuş oldu? E, burada toplamda yirmi dört olduğu için, yüksekliği de beş olduğu için yirmi dört çarpı beşten yüz yirmi olur. O yüz yirmilerden de iki tane yüz var. Yani orası da gördüğünüz gibi iki yüz kırk olmuş oldu. Yani önü, arkayı ve sağı solu bitirmiş olduk. Şimdi üst ve altları ve iç yüzeyleri bulacağız. Şimdi üst yüzeye dikkat ederseniz üst yüzeyin alanını hesaplayalım şu renkle. Şimdi üst yüzeyin alanlarını tek tek yazıyorum. Bakın yirmi çarpı beşten, pardon yirmi çarpı ikiden burası kırk olmuş oluyor şu kısım. Şurası kırk. Aynı şekilde bakın burası da kırktır. Aynı şekilde şurası iki çarpı on beşten şu alan otuzdur. Şu alan da otuzdur.
Şu alan da otuzdur. Üst yüzeyde gördüğümüz tüm alan kırk artı kırk artı otuz artı otuzdan ne oluyor? kırk artı otuz yetmiş, yetmiş daha yüz kırk. E bu yeşilin altı alt tarafta da tam simetri olacağı için, üst yüzün aynısı altta da olacağı için yeşille gösterdiğimiz alanlar üst yüzey toplamda yüz kırktı. Alt yüzeyde onun aynısı olduğu için yine iki ile çarpacağım. Dolayısıyla iki yüz seksen olmuş oluyor. Şimdi iç yüzeylere geldi sıra. İç yüzeylerde de şu mavi yüzeyler var. E, dolayısıyla bu mavi yüzeylerle sarı yüzeyleri bulup toplayacağız. Önce mavi yüzeylerden başlayayım. Mesela kahverengiyle gösterirsem şuradaki alan gördüğünüz gibi beş, beş çarpı yirmiden burası yüzdür. Onun simetriği de şu iç yüzeyde olduğu için ondan da iki tane var. Yani ne olmuş oluyor? yüz çarpı ikiden buradaki alanda gördüğünüz gibi iki yüz geldi. En sonda bulacağımız bir alan kaldı. O da sarıyla gösterdiğimiz iç bölümde şöyle bir alan daha var. beş çarpı on birden gördüğünüz gibi burada elli beşlik bir alan var. Onun aynısı da tam karşısında bu simetriği var. Dolayısıyla şu renkle gösterdiğimiz alanda elli beş çarpı ikiden yüz on olmuş oluyor. Şimdi tüm alanları belirledik. Bunların hepsini belirledikten sonra tüm ifadeyi toplarsam e ne oluyor? sıfır. Sayıları toplarsak beş, dört daha dokuz, sekiz daha on yedi, bir daha on sekiz, elde var bir, iki, bir daha üç, iki daha beş, iki daha yedi, sekiz, bir de elde dokuz. Yani tüm alan dokuz yüz seksen santimetre kare gelmiş oldu. O yüzden cevabımız C seçeneği gelir. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.